Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir yarışma. Hepinize önce başarılar diliyorum. Hem talebelerimize, hem kurslarımıza, hem hocalarımıza bu yarışmamızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şimdi Osman Hocam kimin ne zaman yarışacağını, değil mi? Numara. Yarışma numarasını, bir de hangi yeri okuyacağını hazırladı Hafız Hocamız. Öğrencilere verecek. Onlar yerinde onu çalışacaklar. Ama şöyle oluyor. Birini okurken öbürü çalışıyor. Usul öyle olacak. Önce bir numaraya, önce yarışma sırası.
Hocam önce çektireceğim, alacağım.
He?
Çektireceğim, alacağım.
He. Herkes yarışma numarasını bilecek.
Yarışmaya girmeden önce bir kişiden önce kendisi gelip alacak.
Peki. Okuyacağı yerde yazılı mı içinde? Evet. Evet, sen bilirsin. Hadi bakalım.
Hocam bir şey
Buyurun.
usul olarak dediğiniz gibi hocam birisi okurken diğeri çalışıyor.
Yapacağız.
Buna fırsat verirseniz çok isabetli olur.
Bunu yapacağız. Şimdi şöyle, yarışmanın nasıl olacağına dair usulü beraberce okuyalım. Acelemiz yok. Çocukları da çağırdık. Kusura bakmayın ya. Gençsiniz ama hep yakışıklısınız var ya, böyle şöyle yakışıklıları görün bir maşallah diyeyim bakayım hepsine. Allah bağışlasın. Çünkü bunlar kursların temsilcileri gerçekten ne güzel yarışacaklar. Biraz heyecanlarını da burada gidermiş olurlar. Okuyorum. Efendim.
Evet, hangi liste hangisinin ben? 11. Doğru değil mi Osman Bey? Heh. Yüzünden Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışması. Öğrenciler, bay bayan öğrenciler arasında iki kategoride de yarışma olacak diyor. Kur'an-ı Kerim'i yüzünden güzel okuma yarışması diye. Birinci kategori, final tarihleri itibariyle 20 yaşından gün almamış olmak. Nüfus cüzdanlarını alalım bir önce hocam. Nüfus cüzdanlarına bir bakalım. Bakılmış mı?
Bakıldı hocam, hepsi bakıldı.
Gene biz bir bakalım. Biz bir bakalım. Sonra sıkıntı olmasın. Evet. Bak burada kayıt yapıyor. Bu hiç yalan söylemez. O da bizi tespit ediyor. Hocam siz bir şuradan mı geçecek diye.
Hocam getirmedik.
Hocam yoktur yani.
Getirmedik hocam çocukların kimlikleri.
Hocam dereceye girerse öyle bir problem çıkar seyrederler zaten. Yani ona bir teftişe lüzum yok bence.
Razı mısınız?
Razıyım hocam.
Razı olmayan elini kaldırsın. Hiç el kalkmadı. Herkes razı. Sonra itiraz yok. Bak bu cihaz kaydediyor. <laughs> Evet. 20 yaşından gün almamış olmak. 20 yaşından gün alan var mı içinizde? Var mı? Söyleyin. Yok ki söyleyelim diyor. Yok peki. 20 yaş demek gün olarak hangi gün almamış olmak ne demek 20 yaş? He? Geri çevirelim şimdi.
19.
Benim kafam durgun vaziyette şu anda. 2011. 2001.
91 doğumlu.
Evet. Oldu. Sen bir sıra numarasıyla otur şimdi. Ha, en doğru. Bu sıra numarası sizin yanınızda duracak ama bize çektiğiniz zaman isminizi söyleyeceksiniz. Tamam mı yavrum? Hocam, isimlerini sen söyle. Ha, numarayı yazmayacaksın. Tamam. Evet. 19 bitip 20, zaten 19 yaşında olacak. 19 yaşında olacak. Şöyle bir hesap yap bakalım.
Ya da hala oraya takıldı kaldı ya.
2000 yani 92 Mayıs değil de Nisan'da doğmuş olsa 92 Nisan'ında kaybediyorum ben. 92 2 Mayıs'tan önce doğmamış. Var mı 92? Yavrum 92 2 Mayıs'tan Sonra kız.
Kaç?
Öyle değil.
Kızlar 4 ama yerine geçti dedi.
Sonra Allah Allah. Sonra önce olursa gül almış olur. He? Öyle mi değil mi? Doğru mu düşünüyorum? Doğru. Sen kaç doğumlusun? Gün ay yılını söyle bakayım.
He? İyi.
Öbürü söylesin.
Evet.
Diğeri söylesin.
9 iyi. Sonlarda yok.
Biraz bağır böyle. Askerlik yapsaydın ya.
Söyledi ya, yazdırdım zaten.
Ha.
Ne yazdırdım? Sümbül Efendi.
96. Bak bu kayıt da yapılıyor. Bir dakika yavrum. Siz de söyleyin yarışmacılar. 96 sen.
Kaç doğumluydu?
96. Öbürler de söylesin bakayım. 96. Başka? Başka? Başka?
95.
Tamam. İyi. Tehlikeli bir durum yok. Bitti.
Yok hocam.
Bunu geçtik. 2. İkinci kategoride aynı. Yani kızlar için de aynı. Öyle mi oluyor bunun manası? İl müftülüklerince sadece ilk birinci seçilecek. Seçilen bay bayan öğrenci bölge yarışmalarında Türkiye finallerine katılacak. Ha. Daha önce Türkiye finaline katılan var mı bizim öğrencilerimizden? Var mı? Buyur. Sen katıldın. Yarışmaya katılıyor musun şimdi? Ha. Katılan varsa, burada varsa. Sen katılmış olabilirsin. Başka, bu kategoride de öğrenci ve öğreticilere verilecek ödüller il müftülükleri tarafından. Her kategori için 2010-2011 eğitim öğretim yılında Kuran kurslarına devam. Kuran kurslarına devam etmeyen var mı yarışmaya girenler içinden? Ara veren vesaire hepsi devam ediyor. Olur. Çalışsınlar.
Ya bir numara gelsin ki alsın sorusunu.
Hafızlık eğitim programına başlamamış olmak diyor. Herkes buna uydu mu? Hafızlık programına başlayan öğrenci var mı? Ses yok. Biz çünkü hafızlığa ayırmadık daha henüz. Biz ayırıyoruz onu aslında, müftülük olarak ayıracağız. İmam Hatip Lisesi ve İlahiyat Fakültelerinde öğrenci veya mezun olmamak. Var mı İmam Hatip Lisesi mezunu veya İlahiyat Fakültesinde öğrenci var mı? Yok. Yarışmalara daha önce katılmamış olmak. Katılır da başarılı olmayabilir. O gene katılabiliyor. Birinci olmasın Türkiye finalinde yeter ki. Belki bu şartları taşımayan öğrenciler yarışmaya alınmayacaktır. İl, ilçe ve bölgelerde seçilerek ön elemeye katılsalar bile aranan şartları taşımayanlar ihraç edilebilecek diyor. Evet. Buyurun.
Şu anda bir yarışma yapıyoruz öğrenciler arasında. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı teşvik etmek amacı başkanlığımıza bağlı Kuran kurslarında okuyan bay bayan öğrenciler arasında iki kategoride Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışması. Buna göre bunları okuduk biz. Okuduk bunları. Başka neydi? Yok. Bunu okumadık. Şey. Evet. Yarışmanın safahatı. Burası önemli. Herkes bunu özellikle yarışacak bölge birincilerinin seçiminde ek 1'deki kriterler göz önünde bulundurulacak. O bize lazım değil. İl ve ilçe müftülükleri bünyelerinde komisyonlar oluşturularak 11 Mayıs 2011 tarihine kadar kendi birincilerinin seçimini yapacaklar. İşte bugün ikisi biz bu çalışmayı yapıyoruz. Bölgelere katılabilecek seviyede birinci bulunmazsa o il ve ilçede birinci seçme mecburiyeti. Kimse ama hiç kimse buradaki yarışmacıyı etkilemez. Rica ediyorum. Hiç ses çıkartmayın. Alkış yapabilirsiniz. Okuması bittikten sonra alkışlayabilirsiniz. Hiç kimse en ufak bir düzeltme yapmasın. Demesin. Olmadı. Biz varız burada jüri. O bizim vazifemiz. Ha biz yapamıyorsak bizi cıklayın istediğiniz kadar ama çocuklara bunu yapmayın lütfen. Hiçbir el kol hareketi, kaş göz, ses, öksürük, cıklama bilmem ne yok böyle bir şey. Herkes kendini bu delikanlının veya delikanlı kızımızın yerine koysun. Ben olsam şimdi nasıl okurum, ben burada nasıl puan alırım deyip böyle kuzu kuzu dinleyelim lütfen, rica ederim. Evet. Hazır mısın güzel? Adın ne senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Şöyle mikrofonu bir ayarla, sesin bir çıksın. Kendine göre sesin bir konuş bakayım. 1, 2, 3 de bakayım.
1 2 3.
Bir, sesi güzel çıkıyor. Adın, soyadın, memleketin?
Hüseyin Öncel. Mardin. Mardin doğumluyum.
Maşallah.
Aydınoğlu Kuran Kursu.
Aydınoğlu'nda. Ne zaman geldin Aydınoğlu'na?
Ağustos'ta. Ağustos'un ikisinde.
Evet, evet. Aydınoğlu'na ne zaman geldin dedin?
Ağustos'un ikisinde.
Hafızlığa başladın mı? Ne zaman başladın daha doğrusu hafızlığa? Şimdi bak başlamış hafızlığa.
21 Mart.
Hafızlığa başladı. 20 Mart'ta.
21.
Nisan. He?
Valide hocam bu sene geldiyse problem yok.
Neyse. Bu sene geldi değil mi?
Evet, bu sene tek sayfa
Bu sene
Aydınoğlu'ndan kimse var mı? Heh. Bu sene mi geldi?
tek sayfa, evet, bu sene tek sayfa oldu, bu sene geldi.
Peki. Evet, ne olacak? Kısa surelerde ezberliyoruz. Yasin, Masin bir sürü surelerde ezberliyoruz. Şimdi buna itiraz edecek bir şey yok. Efendim, var mı delikanlımızdan soracağımız başka bir şey? Hocanın dedi yok. Kendini iyi hissediyorsan o suyun da ağzını aç, hazırla, kendin aç yavrum onu. Belki içersin. Su azaldıkça hostes, host nerede host? Hostumuz yardımcı oluyor.
Saçını düzeltiyor hocam.
Ha. Suya da bakacaksın ha bu arada. Tamam. <laughs> Allah'a çok şükür. İlk yarışmacı olmak her zaman zordur ama iyidir. Bazen de iyidir. Ondan iyisi yoksa iyidir, onu söyleyeyim. Hadi başla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنتم فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.